Oruç tutmak izzettir, bilene bir lezzettir. 11 ayın sultanı, müminlere rahmettir. Dere coşmuş çağlıyor, dağı dumanı bağlıyor. Zengin olsan ne fayda, fakir kardeş ağlıyor.
Kim lan bu?
Ne olacak? Korsan davulcu oğlum.
Bizim bahşişleri toplayacak demek. Yedirir miyiz lan biz bahşişlerimizi? He? Şşt, bak bir. Şşt, birader. Kimsin lan sen?
Asıl siz kimsiniz ya?
Biz davulcuyuz.
Aa,
Belediyeden belgemiz var.
belediyeden belgeniz var. Ya sizin belediyeden belgeniz varsa benim de Allah'tan belgem var be.
Ne diyor lan bu? Deli midir nedir?
Irmak kumsuz kalır mı? Deniz susuz kalır mı? Sizin gibi hıyarların aklı bunu alır mı?
Ulan sen bana meydan mı okuyorsun lan?
Kartal sinek avlamaz, köpek kuşa havlamaz. Akıllı olan adam benim karşıma çıkmaz.
Ne diyor lan bu bunak?
Ver şunun ağzının payını, sonra ağzını burnunu dağıtırız.
Kulağımın dibinde vızıldayan sinek mi? Yoksa karşımda duran bu ihtiyar deli mi?
Arada bir çıkarım, etrafıma bakarım. Elinizdeki bu davulları
Ulan ben senin ayarını bozarım. Mezarını kazarım. Çok konuşma ihtiyar. Yoktur benim ayarım.
ayarın tutmuyorsa yalama yapmış demek. Sahtecikten avlama, sende ne gezer o yürek.
Başını kaşıtırım. Dağlardan aşıtırım. Daha fazla kızarsam falan şaşırtırım.
Kuru sıkı atarsın. Sen adam olamazsın. Sana bir laf sokarım. Yerinden kalkamazsın.
Şansını zorlama ihtiyar. Sabrımın sınırı var. Tokmağı kafana yersin. Evine gidemezsin.
Dağdan kestim kereste. Ne tırt çıktın ulan sen de. Kafanızı kırmadan kaybolun hemen buradan. Yoksa sizi keserim. Boncuk gibi dizerim. Adam diye gezmeyin. İkinizi gömerim. Sonra da üstünüze.
Sen kimi gömüyorsun lan? He? Gel bakayım. Kaçma lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan. Gel lan buraya. Gel lan. İşleyecekmiş bir de. Gel lan buraya.
Oo, sahur vakti de gelmiş. Şş, hadi ağlama artık. Oo. Hadi gel seni sahura çıkarayım.
Ne? Beni sahura mı çıkaracaksın?
Tabii ki. Seni yemeğe çıkaramadım. Bari sahura çıkarayım.
Ama babam?
E baban uyuyor şimdi. O uyanana kadar biz gider döneriz. Hadi. Kıyamam ben sana ya.
Kemal, canın yanıyor mu?
Ah be Melis, benim kalbim acıyor, bu yaralar ne ki?
Bana bak, sana bir şans verdim. O şansı da zorlama istersen, olur mu Kemal'cim?
Ziya, artık hiçbir engel kalmadı değil mi evlenmemize?
Hiçbir engel kalmadı. Gerçi biz ne zaman engel kalmadı desek bir engel çıkıyor da. Oo, benim Hicabi'ye haber vermem lazım. Bak unuttum. Şu Ejder'in öldüğünü Hicabi'ye söyleyeyim. O da onun listesindeydi ya.
Alo hocam.
Hicabi sana güzel bir haberim var. Ejder öldü.
Öldü mü? Nasıl öldü?
Şu malikanede bize saldırmaya çalıştıktan sonra takip ettik onu. Allah kaçmaya çalıştı ama Ünsal öldürdü onu vallahi.
Hocam emin misiniz?
Eminim tabii. Hicabi ölüsünü bile gördüm. İçin rahat olsun yani. Ha Hicabi. Unutmadan bak başka bir haberim daha var. Bu bizim Kenan'la Şevket ölmüştü ya.
Evet hocam. Allah rahmet eylesin.
Ha işte onlar ölmemiş.
Ölmemiş mi? Nasıl yani hocam?
Ünsal numara yapmış bize meğer.
Nasıl yani hocam? Kenan abiyle Şevket hayattalar mı şimdi?
Evet Hicabi, Ejder öldü. İşte Kenan'la Şevket yaşıyor. Korkacak bir şey kalmadı. Hadi görüşürüz, iyi geceler. Tamam mı? Rahat uyu sen de. Hadi görüşürüz.
İyi geceler hocam.
Ne oldu Hicabi?
Neler olmadı ki?
Ah Melis ah. Sen de başını omzuma koysan, ben de senin o sırma saçlarını okşasam. Lan benim şu kerto kadar canım yok mu? Bizim canımız can değil mi lan?
Kemal.
Efendim?
Benim uykum geldi.
Git uyu Melis.
Başımı omzuna koyabilir miyim? Omzunda uyuyacağım.
Ne oluyor lan? Yok kardeşim yok. Gerçek olamaz bu. <laughs> Hayal bu hayal. Nerede gerçekten Melis başını omzuma koyabilir miyim diye soracak. Rüyamda görsem inanmam.
Ya altı üstü bir başımı omzuna koyabilir miyim diye sordum. Cevap versene.
Şansa bak arkadaş ya. Anca hayalimizde Melis başını omzumuza koyar. Neyse hadi koy koy. Ne de olsa hayal değil mi? Parayla değil ya. Koy hadi koy.
Aa, ne hayali ya, ne saçmalıyorsun?
Ya hadi koy dedik ya sana Melis.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Kemal?
Yok yok vazgeçtim, koyma artık. Ben gerçekten Melis'in beni sevmesini istiyorum. Hayalde değil. Hayal hayal nereye kadar kardeşim?
Aa, başlarım senin hayaline de omzuna da ya. Koymuyorum başımı omzuna falan.
Kopmuşa bak. Zaten ben istemiyorum ki. Ben gerçekten Melis'in beni sevmesini istiyorum.
Bunlar ne yapıyor ya? Ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Ya gerçeğim ben. Gerçek hayal değilim.
Of ya hayal Melis. Amma da uzattın ha. Öyle kulağımın dibinde sivrisinek gibi vızıldama ya. Hadi sana seni istemediğimi söyledim. Hadi gider misin?
Ne dedin, ne dedin?
Allah Allah. Kardeşim hayaldeki Melis bile bize atar yapıyor ya. Bu nedir ya? Kız bilinçaltıma o kadar işlemiş ki.
Ben gidiyorum.
Ya de hadi git Melis ya. Başımın etini yedin sabahtan beri vıdı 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 vıdı.
Kemal sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Zehra?
Melis'e git dedin.
<laughs> Ya o mu? Ya o hayal hayal. Gerçek değil. Sen bakma.
Ne diyor bu ya?
Bu iyice tırlattı bence ha. Babası gibi oldu. Demek ki aşk acısı adamı böyle yapıyor desene.
Allah Allah. Ya kızım sen hala burada mısın? Hadi bekleme yapma hadi. Hadi ikile.
Kemal sen deli misin? Gerçek Melis o.
Ya yok hayal o hayal. Sen bakma. Lan. Ben Zehra'nın niye hayalinde konuşuyorum ki? Yoksa Melis gerçek mi ya? Lan. Vallahi hayal değil gerçek bu ya.
Bunun kafa tam gitmiş. Babadan oğula geçiyor demek ki. Baba da kırık ya. Fena fena.
Ya Melis. Gel. Ya Melis kusura bakma ya ben seni hayal sanmıştım. Vallahi yemin ederim ya. Sen gerçekten de başını omzuma koyabilir miyim diye sordun mu?
Sormaz olaydım.
Ya yemin ederim ben seni hayal sandım ya. Gerçek olamayacak kadar güzel çünkü.
Bak hala konuşuyor ya.
Ya Melis. Hadi başını omzuma koysana.
Çok beklersin canım.
Ya lütfen Melis ya. Ya vallahi ben seni hayal sandım ya. Gerçekte bana böyle bir teklifte bulunacağını hiç zannetmedim ya. Pişt.
Ne? Hayır olmaz.
Ya hadi.
Hayır olmaz.
Hadi hadi. Ha?
İyi tamam peki. Ama acıdığım için. Ne yapıyorsun ya?
Ya şey...
Şansını fazla zorlama istersen.
Gemi gelir Mısır'dan, yelkenleri asırdan. Lan eşşoğlu eşekler. Teker teker gelsenize lan.
Ulan seni elimize bir geçirelim.
Seni bir elimizle geçirelim göreceksin.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Ah baba ya, hayatımın en güzel anını mahvettin ya.
Ulan bu meczup yine takmış peşine takacağını ya. Of.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor burada?
Bu adam bizim mahallede korsan davulculuk yapıyor. Bir de bize laf sokuyor.
Yapar yapar, meczuptur. Mazur görün, boş verin ya.
Konuşma sen. Sahtekar, meczup.
Ya baba, bu adamlar doğru mu söylüyor?
Ne diyorlar?
Mahallelerinde davul çalıp bir de laf sokuyormuşsun.
Gerçek davulcu benim. Hem o mahalle nereden bundan oluyormuş ya?
Ya neyse beyler, kusura bakmayın ya, ben babamla konuşurum. Hadi siz şimdi gidin.
Ne gitmesi kardeşim? Bu adamı dövmeden şuradan şuraya gitmiyoruz.
Siz kimi dövüyorsunuz lan?
O zaman babanı dövüyoruz kardeş.
Lan be.
Anam.
Sizin.
Anam.
Yürü lan.
Gerçek davulcu benim. <laughs>
Sahur yemeği hazır. Ya ne oluyor burada?
Hadi hadi.
Hadi hadi.